Oyuna en basit karakter olan Garou'nun canavar haline eklediler. Çok basit oynaması oğlum, bu kadar kötü bir şey yapamazsınız. Karakter 2-3 hareketi var, 3 hareketi de yarı canı götürüyor. Çok çok basit bir karakter yapmışlar. Böyle işte yani, o yüzden ben de bunu 1 vs 1'lerde oynamaya karar verdim. O kadar basit yani, 1 vs 1'lerde insanların ağzına sıçacağız bu karakteriyle. Yeni karakterler neden ilk çıktığında çok güçlü oluyor? Bunu ben de bilmiyorum. Niye böyle yapıyorsun? 1 vs 1'lerde bakalım bu karakter hariç başka bir karakter oynayan görebilecek miyiz? Bunu ciddi söylüyorum. Büyük ihtimalle herkes bu karakteri oynuyor. Çok basit ve rahat kasıldığı için. Hadi o zaman 1 vs 1'lerimize geçelim. O yeni map lan. Evet bu arada 1 vs 1 maplerini değiştirmişler. Ben onu update videomda söylemedim. Yani çünkü zaten bütün ekledikleri şeyler çok gereksiz gelmiş bana. Yani bunu da söylememe gerek olmayacağını düşündüm. Bakalım arkadaşımız ne kullanıyor? Monster Garou mu değil mi? Aa, Sirius. Bayağı şaşırdım evet bu arada. Monster Garou hariç başka bir şey kullanıyor. Ama öleceksin ki reis sen. Ben Monster Garou kullanıyorum ha. Ha? Sen ne yapabilirsin bana? Ben monster'ım, canavarım. Her öyle dediğin aklıma şey, I Feel Like a Monster şarkısı geliyor ya. Bu arada benim ikinci hareketime ne oldu, yok oldu? Ananı. Adamla bir bakıştık böyle bu arada. Çok korkutucuydu. Tamam, ko öldü. Çık, çık oyundan çık. Çıktı lan cidden. <laughs> Monster Garou kadar kötü bir karakter yok mu? Bok gibi karakter ya. Gereksiz güçlü yapmışlar. Wow, map ne lan? Sulu mulu şey map'i mi bu? Yo değilmiş, tam Naruto map'i diyecektim. Naruto map'iymiş. Naruto map'iymiş. Karşımda Pixar Roxo Orokose var. Rankını göremiyoruz. Daha yaklaşmadım oğlum. Ne? Oğlum takım mı oluyor, saldırıyor mu belli değil ya. Ne oluyor oğlum? Bu nasıl bir tur? Aa bak şiş yapıyor lan. Geçe. Adamdan gözükmüyor ki. Hah. Bam. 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 Ne güzel lan bu solayı. Solayı cidden çok güzel. Gece adamı şöyle suya atabilsem. Heh. Solayını cidden beğendim. Sen kimden kaçıyorsun ha? Evet, çar bayağı basit yani kullanması. Ananı. O kadar basit ki Garou counter'ı falan yok. Ne yapacaksın oğlum? O seni kurtarabileceğini mi zannediyorsun? Bu arada bir arkadaşım, Agi adlı bir arkadaşım bana hediye ettiği şeyi şimdi kullanacağım size. Benim Robux'um yetmediği için sağ olsun o bana hediye etti. Ve yeter alabilir miyim? Ya. Öl. Tamam. Bakın bakın, ben önceki videoda küfür ettiğim emot. Nedense cutscene'i gözükmüyor. Nedenini ben de bilmiyorum ama cutscene yani, inanın.
Adam tekrar doğdu. Abi sen ciddi mi şimdi reis? Tamam, çok ciddi oldu. Böyle akıcı oyunlarda counter eklemelerini hiç sevmiyorum ben. Bu ultilerde olsun ona bir şey demem ama. Hani böyle akıcı gameplay olan yerlerde counter olması hiç mantıklı bir hareket diye bana sorarsan. Ha, ikimiz de malız ya. İkimiz de bam bam güm. Ama yeter ya. Ah! Cutscene yok, o yüzden ben yapacağım. Tamam falan. Sonra oğlum. O yüzden bu adamı dövüp oyundan çıkacağız. İkimiz aynı karakteri oynuyoruz. Kim daha iyiyse o alsın reis. Hayır gelme. Adam AI'yı nasıl... What the... Oğlum AI mısın sen? Sus, sorgulamayacağım, gel buraya. Yeter lan, sikeceğim ben bu adamı.
Get those robbers out of the bank, dead or alive.
Çok kaçıyor.
Oh be. Benden bu kadar yani. Ben bundan sonra VSMS atmam bir daha.